Bulut ve bugün arkadaşlar Türkiye'de arkadaşlar İstanbul, Bursa, Eskişehir, Trabzon, Adana, Ankara ve arkadaşlar Konya'yı işte gençler Türkiye'den çıkarttım. Ve de ise bunu başka farklı bölümler falan da olacak arkadaşlar. Ve de ise yani işte bu sadece arkadaşlar ne olur? İşte ne olur şeyi. Ya da arkadaşlar işte Türkiye olan vatanımıza hiç böyle işte saygısızlık etmeye yani çalışmıyorum. Amacım o değil. Benim amacım var. Benim amacım arkadaşlar işte ne olur? Mesela bunlar işte bağımsızlığını bir anda işte ilan etti diyelim, ne olur? Şimdi ne olur? Tabii ki de arkadaşlar bu hani bağımsız olduğunu görünce işte Suriye arkadaşlar. Arkadaşlar Suriye Hatay'ın da bağımsız olmasını ister. Türkiye ama buna tabii izin vermez. İzin vermez. Bu gerginliği duyan Yunanistan'da işte İstanbul'u ben alacağım ulan deyip girişmek ister. Ama arkadaşlar bu işte İstanbul, Bursa, Trabzon, Eskişehir, Ankara, Konya, Adana bunları arkadaşlar işte Yunanistan bu iller işte bağımsız olduğunu fark etmedi. <coughs> Yani bilmiyor hala işte Türkiye'nin bir toprağı olarak görüyor. Bu ülkeleri de hala işte tanımıyor. O yüzden de ise saniye ya. Ve de ise arkadaşlar Edirne Kırıkkale'yi alır. Kırıkkale bildiğiniz gibi arkadaşlar işte İstanbul'a birazcık bir işte birazcık bir işte sınırı var bildiğiniz gibi. Oradan gördüğünde bağımsız olduğunu fark eder. Ve de ise Türkiye'de Tekirdağ üzerinden yine işte Edirne ve Kırıkkale yine alır.
Yunanistan ama şimdi İstanbul'u bırakıp İzmir'i almak istediğini söyler. E oğlum, Yunan bunlar. <laughs> Ve İzmir, Aydın, Manisa, Balıkesir, Çanakkale, Muğla ve son olarak da arkadaşlar Denizli'yi alır. Yunanistan. Bursa'nın da bağımsız olduğunu fark edince Yunanlar Bursa ile iyi anlaşır. Ama arkadaşlar Burslar sevmediği, sizi sevmiyoruz deyip Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Manisa'yı alır. Bunu gören Türkiye ise hemen müdahale eder. Bursa'ya teşekkürlerini sunar ve tabii İzmir, bir Çanakkale ve Denizli'yi ondan izin alarak alır. Ama Bursa bu yardımı sadece Yunanlardan nefret ettiği için yapmıştı. Türkiye'yi sevdiği için değil. Değil. Gürcistan ise hem Gürcistan'da Türkiye'ye saldırır. Ardından İran, Irak, Suriye bu arada ilk önce hatırlayalım, böyle böyle de işte yine girişmeye başlar. Tabi Ermenistan boş durur mu? Hemen yapıştırır vakayı. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi işte devam ediyoruz. Trabzon'da bunu görünce Türkiye'ye yardım gönderir. Pardon. Türkiye'ye yardım gönderir ve ilk önce Suriye'den, pardon. Sadece işte Türk toprakları da alacaktı. Heh.
Neyse arkadaşlar. İlk önce Suriye Türk topraklarını Suriye'den çektiğinde Ermenistan'a, Ermenistan'da Türk topraklarından çektiğinde de Irak'a, Irak'ta Türk topraklarından çektiğinde İran'a. Sırada ise Gürcistan vardı. Türkiye'de tam Gürcistan'dan bir ilini kurtardı. Ama Trabzon'da da Rize, Artvin, Erzurum'u da kurtardı. Türkiye'de Gürcistan'dan aldığı olan yer benimdir dedi. Türkiye'si karşı koyamadı ve aldı. Gürcistan'la Trabzon arası arkadaşlar çok büyük gerginlikler oluşuyordu. Arkadaşlar bir günde Trabzon Batum'u aldı. Bu bir savaş ilanı demektir dedi. Ve deyiz arkadaşlar. Arkadaşlar Trabzon'da Akdeniz, Kütahya, Zugdidi, Sukhumi, işte buraları arkadaşlar aldı. Ve neyse arkadaşlar barış anlaşmasını gönderdiler. Zugdidi arkadaşlar Sukhumi hariç arkadaşlar hariç arkadaşlar Trabzon'un aldı olan bütün bölmeler arkadaşlar şeyin oldu işte Trabzon'un oldu.
Konya ve arkadaşlar pardon sadece adı değilse işte Trabzon'un bu gelişi yani fark ettiğinde ise arkadaşlar işte Kıbrıs'a savaş ilan etti. Resmi bir şekilde. İse ilk önce kuzeyini sonra ise tamamını aldı. Ve de ise barış anlaşması geldi çattı. Neyse. Sonra arkadaşlar Adana'da Türkiye'den Osmaniye ve Antakya yani Hatay'ı istedi. Türkiye tabii ki de veririz dedi. Ve neyse artık Suriye'ye de arkadaşlar savaş ilanı edebilirdi. Hatay bölgesini Suriye'den hemen de çıkardı. Bu kadar geldiğinde ise Suriye pes etti. Konya'da arkadaşlar Adana'da bu gelişini görünce arkadaşlar Türkiye'ye ilk önce savaşı ilan etti. Topraklarını genişletti. Ama Türk askerler ise geldiğinde arkadaşlar Konya son sözleri nedir cevabını verdiğinde ise özür dilerim dedi. Barış Anlaşması'nda ise arkadaşlar yine Türkiye kazandı olarak görüldü ama Türkiye ise arkadaşlar Konya'ya bu kadar toprak verdi. Ankara ben dediğinde ise ona da hemen toprak. Ankara'ya da hemen toprak verdi. Ama arkadaşlar bu böyle böyle giderse işte Türkiye yavaş yavaş gidecektir. Yani bu üzücü.
Bursa ben dediğinde ise arkadaşlar Belçik, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Malatya, Kütahya. Arkadaşlar o da verildi. Kütahya, Uşak, Denizli ve Aydın o da verildi. İstanbul ise Kırıkkale, Tekirdağ, Edirne, İzmit, Adapazarı, Düzce, Zonguldak geldi. Türkiye ise Adana'ya bir iyilik yapıp Kilis, Kahramanmaraş ve Gaziantep'i verdi. Ama orada arkadaşlar şu anda böyle görünüyor. Ve neyse arkadaşlar, Türkiye'de mesela Türkiye'den arkadaşlar atıyorum işte Malatya'da işte şeysiniz. Ama orada arkadaşlar bakın Trabzon'da arkadaşlar işte başkent Trabzon. Türkiye'de yeni şey arkadaşlar, yeni başkent arkadaşlar bu arada. Ay pardon, Malatya. Pardon ya, Diyarbakır. Diyarbakır. Ama bir gün illaki arkadaşlar bakın Giresun ya da Malatya. Dur bir. Evet tamam arkadaşlar. Hani, burası Erzincan. Erzincan. Mesela arkadaşlar işte Malatya'da yaşıyorsunuz Türkiye olarak. Malatya'dan da arkadaşlar işte Malatya'dan arkadaşlar mesela işte şey arkadaşlar gitmek istiyorsunuz işte Tekirdağ'da. Ay Tekirdağ diyorum ya, işte şeye. İşte Trabzon'a veya işte Adana'ya veya işte Konya'ya. Bunu arkadaşlar işte pasaportsuz yapabiliyorsunuz. Ama diğer ülkeler için hala pasaportlu olur.
Ama burada arkadaşlar işte Türkiye'nin haritasında burada bir değişik kaldı ha. Türkiye'nin arkadaşlar yeni komşuları. İşte Trabzon, Zon, Nahçıvan, Ermenistan, İran, Irak, işte Adana, Konya ve Ankara. <coughs> Ve arkadaşlar burada da en küçük arkadaşlar yani arkadaşlar hiç toprak alamayan olan yer ise Eskişehir kaldı. Eskişehir ise arkadaşlar ilk önce Konya'da toprak istedi, Konya reddetti. Pardon. Bursa arkadaşlar işte Bursa'da toprak istedi, reddetti. Ankara'da toprak istedi, reddetti. Yani bütün ama bütün komşularından istedi ama reddetti. Türkiye ise Ankara, yani Konya pardon sadece Konya ya Eskişehir'e toprak verirsin ya da seni yok ederim cevabını verdi. Konya ilk önce arkadaşlar işte tedirgin etti ve işte topraklarını verdi. Afyon yani arkadaşlar Afyon, Isparta, Burdur ve Muğla'yla Antalya'yı arkadaşlar Eskişehir'e verdi. Yeni harita arkadaşlar böyle. Yunanistan arkadaşlar artık işte şeyimiz olmadığı için işte sınırımız arkadaşlar olmadığı için arkadaşlar rahatça arkadaşlar yaşayabiliriz. Ama şimdiki olan derdimiz ise Ermeniler ile İranlılar. Ve Irak. Yani arkadaşlar işte Nahçıvan özel bölgesi Azerbaycan hariç ve arkadaşlar işte eski illerimiz hariç arkadaşlar bütün sınırda işte komşularımız arkadaşlar bize düşman artık. Yani arkadaşlar bu gitti. Bu. Yani arkadaşlar bu geldi.
Aa, bu arada ise arkadaşlar işte Suriye arkadaşlar Irak'da işte şey arkadaşlar bozulurdu. İşte ilişkileri arkadaşlar bozulurdu ve daha çok işte düşman olurlardı. Ve de ise alınırdı. Ve de ise arkadaşlar bütün topraklarını almış olurdu. Sonra da arkadaşlar Adana'ya saldırdı ve tamam. Tamamdır. Bana bu kadar yeter. Dedi.